Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz tekrardan. Arkadaşlar bu video size Bandicam nasıl sınırsız video çekilir onu anlatmaya çalışacağım. İlk önce Bandicam'imizin kurulum dosyasına giriyoruz. Bandicam'imizi kuruyoruz. Bandicam'imizi kurduktan sonra açtığımızda kayıtsız yazısı çıkar. Bende çıkmıyor. Göstereyim. Bende çıkmıyor. Keymaker adlı program zaten bunun içinde var. Keymaker adlı programı böyle tıkladığımızda eğer burada kaydı tamamla yazmıyorsa kapatıyoruz. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra kaydı tamamla yazısı çıkıyor. Buraya rastgele e-posta yazıyorsunuz. Böyle rastgele e-posta yazıyorsunuz. Hotmail.com, evet. Rastgele yazdıktan sonra kaydı tamamla diyorsunuz. Successful falan öyle bir şey gelecek, uyarı gelecek. Sonra bunu kapatıyorsunuz. Bandicam'imizi açıyoruz. Bandicam'imizi açtıktan sonra burası böyle olacaktır. Kayıtsız yazısı gider. İstediğiniz kadar sınırsız video çekebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki eğitici videolarımda, bir sonraki nasıl yapılır, nasıl kullanılır tarzı videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.